Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ahir zamandayız malum. Ve ahir zaman debdebeleri insana zamanı, mekanı, her şeyi unutturuyor. Yani öyle bir dünyaya meylediyoruz ki kendimizi dahi unutuyoruz. Allah Teala kendimizi unutmaktan bizi muhafaza buyursun. Etrafımızı unutuyoruz, nefsimizi unutuyoruz. Öyle değil mi? Mesela çalışan arkadaşlara bazen takılıyoruz. Biz de öyleydik gençlikte. İşte bugün öğlen yemeğini unuttum. İşte saat 4 oldu daha şimdi aklıma geldi falan demiyoruz mu? Ondan sonra bir bakıyoruz çocuklar bizim yaşımıza gelmiş. Bizim işe başladığımız yaşa gelmiş tabii. Yani yetişmeleri mümkün değil de yaş olarak. Onlar da 20'li 30'lu yaşlara gelmiş. Kendilerine göre bir yol çizmişler, haberimiz yok. Ondan sonra dövünmeye başlıyoruz. Dizimizi dövüyoruz, kafamızı dövüyoruz. Bir gün Üstad rahmetullahi aleyhin yanındaydım. Çok böyle hani kararma deriz ya biz, mecazi manada kararma. Çok uhunetliydi. Kapkara gibi. Hiç böyle etrafa bakmıyor. Kendinden geçercesine. Ben de onu biraz rahatlatayım diye bir şeyler, şaklabanlıklar falan yapmaya çalıştım. Olmadı. Biraz daha yüklenince dedi, ne olacak bizim halimiz? Yani bizden öncekilere bakıyoruz. Bizden öncekilere. Üstad söylüyor. Onlar gibi olamadık. Dini bütünüyle öğrendik ama onlar gibi tatbik edemedik. Ne olacak bizim halimiz? Allah Teala ilim vermiş, irfan vermiş, hikmet vermiş. Şöyle böyle anlattı da anlattı. Ve çok şey. Ben baktım baktım dedim biz sizin gibi de olamadık. Yani siz bizden öncekiler gibi olamadık diyorsunuz ama haşa Cenabından. Biz sizin yanınıza bile yaklaşamadık. Parantez içinde söyleyeceğim. Bir gün Şeyh Baba, dedem Şeyh Baba ile babam, üstadım bir aradalar. Şimdiki insanlar hakkında konuşuyorlar. Şimdiki insanların haliyle ilgili konuşuyorlar.
Antalya'da denizin kenarındayız. Toroslar başlıyor böyle. Yani birinci dalga Toroslar mesela diyelim ki 700-800 metre civarında, 1000 metre civarında. Onun arkasında 1600, 2000, 2500 metre yükseklikte dağlar var. Yaz, kış karları eksilmeyen dağlar var ufukta. Ben onlar gibiyim dedi Şeyh Baba. Bir nesil öncesinin insanı, sen de onun önündeki dağlar gibisin dedi. Bu zamanki kamil insanlar da şu denizin seviyesinde dedi. Mesafe böyle. Aramızdaki mesafe. Yani onlara ulaşmamız mümkün mü? Amel olarak, ahlak olarak mümkün değil. Üstadım öyle. O düşünceler içerisindeyken işte biz dedim siz böyle diyorsanız biz yandık. Yandık ki ne yandık yani. Öyle değil mi? Onlar öyleyse biz bittik yani. Hiç. Çalışmamıza da gerek yok. Çalışsak bile hani Rabiatül Adevi Hazretleri demiş ya, her bir estağfirullah'a da estağfirullah gerekiyor. Her bir tövbemize de bir tövbe gerekecek. Çünkü tövbemiz de tövbe gibi değil. Yaşantımız yaşantı gibi değil. Müslümanız ama nasıl bir Müslümanlık? Ne kıyafetimiz uyuyor, ne yaşantımız uyuyor, ne sözlerimiz uyuyor. İslam'a uyuyor mu? İmam-ı Azam'a gerek yok. 100 sene, 150 sene önce yaşamış ecdadımız ayağa kalksa, bu memlekete gelse bu memlekete Müslüman demez. Hemen kılıcına, tüfeğine sarılır, cihad edip tekrar bu memleketi İslam'a döndürmeye çalışır. Biz şehadet getirinceye kadar bir tek şehadet kalmış elimizde sermaye olarak, öyle mi? O İstiklal Mahkemeleri zamanında şeyhin bir tanesini huzuruna alıyor hakim, soruyor İslam'ın şartı kaçtır? O da diyor birdir. Nasıl birdir diyor, ben bile biliyorum 5 tanedir. Hayır diyor, bir. Sen yeni bir İslam mı getiriyorsun diyor. Hoca, şeyh, efendi. Hadi birdir. Peki nedir o diyor. Namaz, oruç sizde yok. Hac, zekat bizde yok. Bir kelime-i şehadet kaldı diyor. O sizde de var, bizde de var. Şimdi biz kelime-i şehadeti dahi unutmuş vaziyetteyiz şu anda. Sorsan gençlere kelime-i şehadet getirmeyi bile bilmiyorlar. Müslümanım diyor ama örfi Müslümanlık, kültürel Müslümanlık dahi kalmamış. Öyle bir haldeyiz. Şimdi üstadım böyle kararmış vaziyette duruyor. Ben bir şey yapamadım diyor. Bizim halimize baksın daha kötüyüz, öyle mi? Bizim daha kötü dedim. Sizin ne var dedi halinizden. Siz en azından dedi dini sevdiniz. Böyle bir zamanda dini sevdiniz, dine sarıldınız. Şimdi bakın Bu zamanki Müslümanlar içerisinde, Türkiye'de dahil olmak üzere İslam devletleri içerisinde böyle beş vakit namazı kılan, hele hele birbirlerini Allah için kucaklaşıp dini öğreten, öğretmeye çalışan, tatbik etmeye çalışan bir toplum var mı? Değil mi? Bunu neyle yapıyoruz? Seviyoruz birbirimizi. Yani sevgi olmasa kimin arkasından gidersin ki? Sizi bu kurtaracak dedi. E o zaman sizi de kurtarır dedim. Aynı sevgi değil mi? Değil mi hepimizi? Vallahi lazim dedi. Aynı böyle ifade bu yani. Vallahi lazim. Evet, benim de elimde sevgiden başka sermayem yoktur dedi. Elimizde sevgiden başka sermaye yok. Sevgi ne? Yönelmek, meyletmek. Sevgi bu. Yani sevgiyi tarif etmeye kalkarsak bir şeye çok yönelmek, bir şeyi çok arzu etmek. Peki sevgimizin alameti ne? Birbirimizden ayrıldığımızda birbirimizi özlüyorsak sevgimiz var. Elimizi açtık kendimize dua ederken arkadaşımız, kardeşimiz aklımıza geliyorsa sevgimiz var. Sahabe-i kiramdan sonra gelenler şöyle dua ederler. Misal olarak ayet-i kerimeyle sabit dualardan bir tanesidir. Rabbena firlene ve li ihvanina ellezine sebekuna bil iman ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Rabbena inneke raufur rahim. Ya Rabbi bizleri mağfiret et. Bizleri affı mağfiret et. Bizden öncekileri de mağfiret et. Lezine sebekune bil iman. İmanda sebkat etmiş. Peygamber Efendimizin etrafında kümelenmiş sahabe-i kiramın hürmetine biz de. Onlara da mağfiret et, bize de mağfiret et. Onları da unutmuyoruz bak. Değil mi? Böyle yapmakla, onları da aklımızda tutmakla onlara sevgimizi gösteriyoruz. Meylimizi gösteriyoruz. Öyle yaparsak o zaman kişi sevdiğiyle beraber oluyor. Öyle yapmayı beceremezsek, yani kalben bir beraberlik yapmazsak sevgimiz boşa çıkar. Sevdik deyişimiz yalan olur. Ve Allah'ın huzurunda yalan söylemek de hiçbir işe yaramaz. Meyletme alameti ne? Zihninde hazır tutmak. Kalbinde, gönlünde hazır tutmaktır. Ben arkadaşımı, kardeşimi özlüyorsam onu seviyorum demektir.
Özlemiyorum, umurumda değilse meyletmedim, dolayısıyla sevmedim demektir. Sevmediğim, meyletmediğim kişilerle beraber de olamam. Onlar cennete girdiyse ben cennete onlarla beraber giremem demektir. Bunu aklımıza yazalım. Allah'tan başka hiçbir gaye olmaksızın, yani para için, menfaat için vesaire olmaksızın sadece Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla Müslümanları sevmeye gayret edelim. Müslüman gibi yaşamaya gayret edelim. Hadi yaşayamazsak o yaşayanları sevmeye gayret edelim. Sevelim ki Allah da bize sevgisini versin. Biz de sevilenlerden olalım. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.